Ay, bugün yeni hastamız var. Hatta kalbi durmuş ya.
Bu da
Aman hemen hazırlanmalıyım. Dok-
he bu arada arkadaşlar video çektiğimizi bilmiyorum ama biliyor muyum bilmiyor muyum artık. Bu part iki.
Evet arkadaşlar. Bu part iki.
Hemen hazırlayayım şunları da. Oo.
Oh. Oh tamam. Tamam şimdi oldu.
Şimdi de şimdilerde gelirler zaten. Ay dayanamadım, yattım ben de yatağa ama biraz utandım.
İhi. Tamam kızlar, üzülmeyin. Üzülme. Biz burada oturacağız şimdi. Seni şöyle alalım canım. Şöyle ben götürelim.
Anneciğim fırında tavuklu patates pişti. Azıcık yer misin?
Tamamdır. Ben götüreceğim.
E bu arada, bu arada annem bana sordu da acı o şu patatesi ister misin diye de siz de ister misiniz acaba? Çok güzel oluyor annemin patatesleri.
E, tamamdır. Senin aklın dönmüş sanırım birazcık. E, tamam peki isterim, sonra alırım ben. Hadi seni böyle alalım. Geldik. Hoş geldiniz. Uyutalım şöyle hemen.
Şöyle önünü de kapatalım şimdi.
Şöyle.
Ne yaparsınız kızancıklar? Oy.
Karardı. Ay yine sordu, biri sordu, başka biri sordu ya. Ha, bu arada uyumadım, beni uyutmaya çalışmadı.
Evet. Şu an uyutmaya çalışacağız. Şöyle aşı şeyini şey yapalım. Ay hemen uyudu ya. Aman. Sanki çok da önemli.
Hmm.
Bu arada arkadaşlar uyumuş şimdi. Bunun kalbi şey olacak.
Aa, o kutu kutu gel buraya.
Hayır öyle yapamayız. Çünkü şu an kalbi durdu. Bunu yeni kalp takmamız lazım. Sökelim hemen. Ay şöyle. Hı hı.
Uy, kutu kutu kutu.
Ay bu yırağı görüyorduk sanırım. Şöyle şey yapalım.
Heh, tamam. Heh, tamam oldu. Bunu şimdi dinle. İşte. Bu nasıl horlamak ya? Aa, tamam, bu hastamız zaten e, bitti artık. Bunu şey yatağa alabiliriz.
Ay, küçük küçük kafaya beni.
Birazdan uyanır. Birazdan uyanır.
Uy, uyandım da.
Teşekkürler doktor.
Gözüm kapalı biraz ama neyse. E, ben neredeyim ya?
Ben neredeyim ya?
Hastanedesin akıllı.
Hastanedesin akıllı.
İki kere du- dedim duymuyor ya çocuk.
Duyuyorum canımın içi.
Niye cevap vermiyorsun?
Cevap vermek istemiyorum çünkü başım döndü. Tamam. Gel.
Ay senin için hala üzgünüm canım.
Ama sen
E ben ne olacağım? Beni de boğdu sonuçta.
e,
Ses telim kopuyordu neredeyse.
size de bakacağız. Ha ha ha, iyi olmuş bu arada canım. Hmm, iyi mi olmuş?
Aşko. <laughs> Aşko.
Size birazcık su verelim.
Güzelmiş.
Uyumuş. Ay niye uyuttunuz karımı? Çünkü bir, bir şey yapacağız burada ama gözünüz önünde, o yüzden.
Ben mi karıştırdım? City'de değil miydi?
Yine bir sessizlik çöktü ortaya.
Evet. Ay aman.
Bugün haberi vardı öyle.
Ee, şey burada yapmasanız olmaz mı? Olmaz olmaz, gözünüzü kapatın.